Merhaba, Kesin Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle sadece erkeklere özel beş sıradışı hizmeti paylaşacağız. Videomuzu sonuna kadar izleyip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. beş. Kaçırılma hizmeti. Bir Fransız firması size tam anlamıyla kaçırılma tecrübesi yaşatabiliyor. Bunun için bin ila üç bin dolar arasında bir para harcamanız gerekmekte. Herhalde kaçırılma hikayesi bütçesine göre değişkenlik gösteriyor olmalı ki öncelikle beş ila yedi gün arasında sizi takip etmeleri ile hikaye başlıyor. Daha sonrasında bazı adamlar sizi en beklemediğiniz anda kıskıvrak yakalayıp bir arabanın bagajına kilitliyor. Bilmediğiniz bir kulübeye götürüp orada sizi bir zindana atıyorlar. Sorgulanabiliyor, soyulabiliyor, tehdit edilebiliyorsunuz veya fidye istenebiliyor. Bu sizin seçmiş olduğunuz hikayeye göre değişkenlik gösteriyor. Hikaye genelde on bir saat kadar sürüyor. Bu süre sonunda ise arabanın bagajında ev adresinize teslim ediliyorsunuz. dört. İnsan avı hizmeti. Eğer kaçırılma hizmeti size çok pasif geldiyse insan avı hizmetini satın almanızı tavsiye edebiliriz. Yaklaşık iki bin dolara isterseniz bir ödül avcısı olabilirsiniz. İsterseniz de tüm dünyada aranan bir kaçak olabilirsiniz. Seçim tamamen size kalmış. Bu aksiyon dolu hizmette trenlerde, arabalarda veya yollarda kovalamaca başlar. Amaç yakalanmak veya yakalanmamaktır. Bunun için de olabildiğince hızlı koşmanız ve sizi kovalayan federalleri atlatmanız gerekir. Olayı abartıp bina çatılarından atlamaya çalışan bazı deneyimsiz müşteriler ise kendilerini bir anda asfaltın ortasında bulmaktadır. Sonrası ise malum hüzünlü bir cenaze töreni. Bu hizmet esnasında eğer ki isterseniz gerçek şiddet uygulanma seçeneğini de seçebilirsiniz. Ya siz onları döversiniz ya da iyi bir dayak yersiniz. üç. Sarılarak uyuma hizmeti. Bir dokunuş üzüldüğümüzde rahatlatır, hastalığımızda iyileştirir, kaybolduğumuzda yüreklendirir. Bu söz Amerika'nın Oregon eyaletinde üç çalışanıyla birlikte profesyonel olarak kucaklaşma hizmeti veren işletme sahibi Samantha Hess'e aittir. Dakikası bir dolar olan kucaklaşma hizmeti on beş dakikadan beş saate kadar müşterilere sunulabiliyor. Tek amacı merkeze gelen kişiyi sarılarak kendisini güvende ve önemli hissettirmek. elli civarında sarılma pozisyonu sunabilen merkez, müşterilerinden seans öncesi duş almalarını ve dişlerini fırçalamalarını da istemektedir. Seans sırasındaki kurallar da oldukça net. Hiçbir şekilde çıplaklık kabul edilmiyor. Yasak bölgelere dokunmak yok. İstemsiz bir doğal reaksiyon oluşması durumunda diğer elli pozisyondan birine geçiliyor. Hem müşterileri hem de çalışanlarıyla gayet mutlu bir yaşam sürdürdüklerini belirten Samantha, sarılın, böylelikle huzuru bulacaksınız demeyi de ihmal etmiyor.
iki. Cenaze hizmeti. üç bin dolar karşılığında Amerika'da cenaze törenlerinden tutun da orada yapılacak konuşmadan sizin için ağlayan bir kalabalıktan gömülmeye kadar tüm süreçleri sizlere yaşatıyorlar. Siz de bunu seyirci olarak izleyebiliyorsunuz. Sadece cenaze töreni bana yetmez diyenler içinse o zaman bir ekstra iki bin dolar daha ödeyip morgda bir gece geçirme seçeneği de sunuluyor. Sizi ölü torbasının içine koyup üzerinde adınız olan bir etiket yapıştırılıp morga gönderiyorlar. Hikayenin gerçekçi olması içinse size özel ölüm sertifikası düzenliyorlar. İsterseniz de ölülere uygulanan pamuk yöntemi seçenekler arasında. Yani kısaca sizin seçimlerinize göre ölüm töreninizi daha siz hayattayken gerçekleştiriyorlar. bir. Çıplak berberlik hizmeti. Bu sıra dışı hizmette isterseniz bikinili bir bayanın sizi tıraş etmesini isteyebilirsiniz. İsterseniz de çırılçıplak olarak aynı hizmeti sunmasını rica edebilirsiniz. Tabi çıplak hizmet almak için cebinizin biraz kabarık durması gerekir. Zira bir saatlik bikinili tıraş hizmeti yüz dolarken çıplak tıraş hizmeti bin dolar civarına çıkabilmektedir. Berberlik tarihine yeni bir boyut kazandıran bu meslek ilk olarak Rusya'da faaliyet göstermiştir. Bu durumu yanlış anlayan bir işletme hizmetleri arasına fuhuş olayını da katınca Moskova polisleri tarafından baskın yapılıp işyerleri kapatılmıştır. Toplum tarafından ayıplanması gereken bir hizmetken bazı insanlar ise bu hizmetin gerekli olduğunu savunup kapatılan iş yerini tekrar açmaya çalışmaktadırlar. Açmaya çalışanlar ise bu iş yerinin erkek müşterileridir. Açılmasını istemelerindeki amaç ise bellidir. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve ayrıca sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayınız.